Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube kanalımızda bugün de sizlerleyiz. YouTube kanalımızın adı Dizi Kaynağı. Bugün sizlerle bir videomuzda yaşam yapacağız. Bir bakalım nasılmış görelim.
Hani kendi
Evet, şu anda Hasan arkadaşımız buradan geçerken dikenli şeyleri tutarak geçmeye çalışıyor. Geçebilecek mi?
İmkansız gibidir.
Hasan geçmeye çalışmaya devam ediyor. Ne yapacak acaba?
Ne kaldı tam gerisi kolay ya. Daha çubuğun şu dalları biraz geniş olduğu için. Ay.
Hasan altından geçmeye çalışıyor.
Ah geçtim. Nerede duruyor? Dikenler var, dikenler var.
Yine dikenler var. Acaba buradan geçebilecek mi?
Dört tarafım diken ya. Evet, sopayı tuttum, sopa kırılıyor. Şimdi aşıyı falan geçmemiz gerekiyor. Ağrı. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğü ormanı göster şöyle. Arkamızda falan. Gördüğünüz gibi. Böyle bu. Arkadaşlar buradan geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz.
Zor olacak. İki tarafımız diken.
Her tarafımız dikenli şu anda.
Dört tarafta bak. Burada bir var.
Burada yol yok.
Bak şöyle kameraya göster. Bak bu diken. Sopayı göstereyim diken. Şu diken. Şu diken. Çevir. Şunlar diken. Ne olacak? Amına koyayım nasıl geçeceğiz? İlla ki değer. İmkansız gibi. Geçtim. Ah. Çok iyi. İşte biz de acıyız. Şimdi buradan aynı yorumlara yazınız.
Buradan nasıl geçeceğimizi evet bence de yorumlara yazmalısın. Yazmanız gerekiyor.
Buradan geçsek bile şu taraftan geçecek yer yok. Yukarıdan geçiş yok. Nereden geçeceğiz hakikaten? Burada kaldık sonra Sertuğ.
Şu aşağıdan gidelim.
Aşağı zor. Uçurumdan mı yuvarlanacağım amına koyayım?
Acaba ne yapacağız?
Bakınca.
Buradan gidecek, bilecek.
Buradan gitmemiz imkansız gibi. Şöyle bakınca. Çok zor. Şuradan gitsek desek, şöyle gitsek desek. Orada yol var mı? Bilmiyorum.
Dikenlerin arasından geçmemiz imkansız.
Diken yok oraya. Şunlar diken değil.
Geri dönelim şuradan.
Geri dönersek ormanımızı anlatamayız. Mecbur şu gördüğünüz yer var ya, şu uzun ağaç, uzun ağaçlar. En son voleybol sahasının ilerisinde.
Evet.
O ağaçlara kadar gitmemiz gerekecek. Bakalım gidebilecek miyiz?
Bulunduğumuz bölge burası. Biz şuradaki voleybol arasındaki ağaçların oraya gideceğiz. Gidebilecek miyiz? Buradan nasıl geçeceğimizi yorumlara yazınız.
Üst üste çimen var. Şuradan geçecek desem ilerisi kapalı. Alttan geçsek desek orada düşmemiz çok riskli ve önümüzde full 6 tane diken ağacı var. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Evet, devam edelim. Evet, şu anda bir çözüm yolu bulduk ve gideceğiz ama Hasan arkadaşımız şu anda eve gidiyor.
Pes etmedi.
Eve mi gidiyor?
Hayır, devam gel.
Biz yoldan geri döneceğiz. Başka bir çözüm yolu arayacağız. Şu anda yolumuza devam ediyoruz.
Ve bir yol bulduk. Şuradan gideceğiz.
Buradan gidiyoruz. Hasan arkadaşımız pes etti. Ve şimdi yola ben devam ediyorum. Şu anda çok tehlikeli. Çok kaygan. Allah belanı. Buradan bir yol var. Buralar çok püsküllü. Devam. Biraz tehlikeli yollardan gidiyoruz galiba. Demediğim. Buradan sonrasını nasıl gideceğiz? Tahminim yok. Buradan mı gitsek? Kaybolduk galiba. Evet. Herhalde öyle oldu. Buradan mı doğru inmem lazım? Voleybol aşağıda. Ama buralar çok kaygan. İniyorum. Buradan mı insek? Buradan ineceğiz.
Kayıyorum ya. Diken. Buradan ineceğiz. Bir yere geldik. Hasan arkadaşımız orada. Okula. Buradan geri dönüyorum. Bu tarafta yol yokmuş. Biraz ileri gitmem gerekecek. Bak şurada bir yol bulduk. Şuradan dönelim. Nereden gideceğimi? Evet. Nereden gidiyorum? Yok, burada yol yok, geri dönüyorum. Maalesef şu dikenli yolu seçmek zorundayım. Yoksa burada kalacağım. Dikenlere gözümüze değdirmeden. Zaten geçtim. Daha ne yardımına geliyor? Ne yerime diken battı. Evet.
<laughs> Her yerini tutuyor.
Voleybol sahası. Şurası.
Her tarafında diken var.
Her tarafım şu anda dikenli. Evet arkadaşlar, devam.
Ben de geldim şu arkadaşlar. Ben ön kestim. Ben önden geldim.
Evet.
Neyse.
Zor oldu. Kayboluyordum az kalsın.
Benimki daha zordu bak. Kafamdakileri göster. Gözüküyor mu orada?
Benimki de bayağı var.
Şimdi buradan kayacağız. Aslan güzel.
Buradan kayacağız herhalde. Ben de kayayım. Hasan kaydı.
Ben kaydım.
Çok eğlenceliydi.
<laughs>
Arkadaşlar fren yapamıyoruz.
Evet.
Merhaba. Gördüğünüz gibi ta ormanın şurada aslındaydık. Bu yolların hepsini aşıp buraya geldik.
Dikenli dikenli yol. Evet. YouTube kanalımızın burada da sonuna geldik.
Dikenleri göstertelim. Varsa şurada var. Yok.
Dikenler çok acıtır. İçlerinden geçtik biz bunların.
Bu dikenlerin, aha bunların hepsi diken. Abi bunların arasına geçtik arkadaşlar. O kadar emek var. Beğenip abone olmayı unutmayınız.
Evet. YouTube kanalımızın burada da sonuna geldik. Ve eğlenceli
Böyle eğlenceli videolar için abone olmayı unutmayınız.
Evet, unutmayın.
Bay bay.
Yeni bir dizimiz var, Polisler. Her cuma saat 20'de dizi kaynağında. Böyle